Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Benim kıymetli adaylarım. Bu canlı yayına açtım. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Daha nice güzel bayramlar geçirmenizi dilerim. Bütün adaylarım benim için değerlidir, kıymetlidir ve bunun için sizlere videolar çektim. Geçmeniz için elimden geleni ardına koymadım, yaptım hepsini arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz emeğimiz çok fazla, sizlerin emeği çok fazla. Ee, bu yüzden emeklerimizin boşa gitmemesi gerekiyor. Videolarımı lütfen itina ile izleyin. Bir videoyu izledim diye diğer videoya geçmeyin. Ve e, aynı videoyu en az üç sefer, üç sefer izleyin ki daha kalıcılığı olsun. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabı da açtım. Seyfi Hoca diye. Oradan da takiplerinizi esirgemezseniz, takiplerinizi yaparsanız çok sevinirim. Fark ailesi olarak sizleri aramızda görmekten onur duyuyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. En içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Anketi başlatalım bakalım. Evet.